Ben kilo veriyorum. Tekrar geri alıyorum ben kiloyu.
Tamam. Sorun bu mu Buse?
Hı hı. Yani diyet bile yapsam olmuyor.
Okey.
Diyet yapsam bile olmuyor yani. Bir bayağı yaptım yani.
Mesela
Herbalife'e gittim. Ondan sonra normal diyetleri yaptım. Öyle yani.
yaptığın zaman verebildin mi, veremedin mi?
Verdim yani verdim aldım.
Aha. Ailede başka kilolu var mı Buse?
Var. Da fazla değil.
Kim var? Kim var?
Annem var, babam, ablam.
Anladım. Spor yapıyor musun? Hareket, egzersiz tarzı şeyler yapıyor musun?
Yapmıyorum.
Kaç zamandan beri kilolusun sen?
13 13 yaşından beri.
13 yaşından beri. 13 yaşından beri. Şimdi demin dedim ki egzersiz yapıyor musun? Hareketli misin? Yapmıyorum dedim. Hareketsiz bir kız mısın?
Evet.
Evet.
Biraz yani daha doğrusu hep.
Bence hep yani. Çünkü işin problemi diyet değil bence.
Aynen.
Hareketsizlikten kaynaklanıyor. Neden hareketsizsin kızım?
Yani üşeniyorum gibi yapmak istemiyorum da.
Hareket yapmak istemiyorsun. Şey mi geliyor, zor mu geliyor sana hareket?
Aynen üşeniyorum. Aynen.
Anladım. 13 yaşından beri şu anda kaç kilon var Buse?
Şu an yani bugün gittim tartıldığımda 125'tim şu an.
125 kilosun. Boyun kaç? 1.65, 1.70 kaç?
1.70.
1.70. He. 1.70 kilo. Neden zayıflamak istiyorsun sorabilir miyim sana?
Neden yani? Hep yani sağlıksızım, hep kilo alıyorum. Yani kilo vermek için yani kilo vermek istiyorum zaten. Daha doğrusu açık açık söyleyeyim ben.
Tabii ki ya.
Bir gidip yani şey, kıyafet alıyorum. Düz yani bana göre olan değil de bedenime göre olana gidip alıyorum.
Hı-hı. Oysa ki maşallah
Yani istediğim gibi gidip yani.
bak genç bir kızsın, 1.70 boyundasın değil mi?
Hı hı, evet.
Yani fazla kiloların güzelliğini de şey yapıyor. Sen anladığım kadarıyla psikolojik olarak rahatsız ediyor.
Hı hı,
Kıyafet dediğinde hani şık olmak istiyorsun, çevrende fark edilmek istiyorsun.
evet.
Bunlar engel oluyor değil mi kızım? Öyle anlıyorum.
Hı hı,
Okey. Haklısın da. Yani çünkü kilolar yani şimdi şöyle anlatayım Buse. Sen öncelikle 19 yaşında bir kızsın. 12 yaşımıza kadar bizler 12 yaşımıza kadar ebeveynlerimizin ve bulunduğumuz ortamlarda bize öğretilenlerle öğreniyoruz.
hı hı, hı hı,
Veya onları gözlemliyoruz. O yüzden sordum annen baban şişman mı diye.
Onları gözlemliyoruz. Onların davranış alışkanlıklarını biz kopyalıyoruz kızım.
Hı hı.
12 yaşımıza kadar bizim karar verme hakkımız yok. Yani biz ailemiz ne anlatıyorsa bizim için doğru oluyor.
Hı hı.
12'den 13'ten sonra ergenleşiyoruz.
Evet.
Ergen olunca muhakeme etme şansımız oluyor.
Hı hı.
Yani baba, anne sen yalan söylüyorsun, sen yanıltıcı konuşuyorsun, sen bak yanlış konuştun, sen biliyorsun, bilmiyorsun öğreniyoruz.
Hı hı.
Karar verebiliyoruz.
Evet.
Ama 18'den sonra artık yetkimiz de oluyor. Yani hayatımızda kendimiz seçme yetkisi oluyor. Seçme.
Hı hı.
Yani biz artık 18'den sonra bir yetişkin insan oluyoruz ve kendimiz düşüncelerimizi seçebiliriz. Kendimiz kendi davranış alışkanlıklarımızı seçebiliriz.
Hı hı.
Şimdi sen 13 yaşından itibaren kilolu olduğun için dikkatimi çekti bu konu.
Evet.
Tahmin ediyorum senin 13 yaşında kilolu olmana sebep olan aile durumundan kaynaklanıyor. Yani anne, baba, kardeş, evdeki kaç kardeşsiniz bu arada?
Üç. Benle birlikte.
3 kardeşsin. Senle birlikte. Sen kaç numarasın?
En son.
En son. 3 numarasın yani. Bir numara kim?
Hı hı.
Abi mi, abla mı?
Ablam.
Abla.
İki tane ablam var zaten.
Ha, üçünüz de kızsınız yani.
Hı hı.
Tamam. Ablan şişman mı? Ablaların?
Ablalarım birisi kilolu.
İkisi de mi kilolu?
Birisi.
Hangisi? Büyük olan bir numara mı, iki numara mı?
İkinci.
İkinci kilolu. Tamam. Birincisi zayıf mı?
Aynen.
O zaman sen birinci ablanla çok sık kavga ediyorsundur. Doğru mu?
Yok onu değil. İkinci.
İkinciyle mi kavga ediyorsun? Çok sık.
Evet.
Hangisine daha çok inanıyorsun? Birinciye mi inanıyorsun?
Birinci.
O zaman sen niye şişmansın? Onu madem taklit etmiyorsun. Yani birinci ablanı niye taklit etmiyorsun? Yani ikinciyle savaşıyorsun.
Bir
Ve ikinci şişman benim anladığım kadarıyla.
işte.
Öyle mi duydum?
Evet.
Evet. Sen niye birinciyi o zaman sözünü dinlemiyorsun? Çünkü o doğru davranıyor. Yani o hem hareketli bir kız hem de yediği gıda miktarı tüketebiliyor çok rahat.
Hı hı. Evet.
Dengeli yani zayıf. Sen söylüyorsun, ben söylemiyorum onu. Zayıf değil mi?
Hı hı.
Birinci ablan.
Evet.
Onun da senin bir savaşın olmalı ki onun zıttında davranıyorsun ki şişmansın. Ya da 2 numara şişman diyorsun bana. 2 numara şişmansa sen onunla uyumlu olman lazım 2 numarayla.
Hı hı.
Oysa ki sen diyorsun ki ben 2 ile iyi anlaşıyorum, 1 ile anlaşamıyorum. Pardon, 1 ile anlaşıyorum, 2 ile anlaşamıyorum diyorsun. Doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Ama bu tutmuyor yani. Bu söylediğin şey doğru, tam doğru değil. Tam benim anlamadığım bir şey. Şöyle anlamadığım bir şey. Sen mutlaka birincisiyle şimdi sen kilolusun. Demek ki 2 numaralı kardeşinden uyumun çok iyi. Yani birlikte çok iyi zaman geçiriyorsunuz. Birincisiyle ters düşüyorsun. Doğru olabilir mi bu dediğin?
Birincisiyle ters düşmüyorum ben. İkincisiyle ters düşüyorum ama.
Mesela ne gibi ters düşüyorsun? Bana anlat, ben konuyu daha iyi anlamış olurum.
Yani her şeyle birincisi eşyalarım almasıyla.
Hı hı. Ama ikiniz de bak, ama şöyle bir şey var.
Yani
Sen birincisinin hareketliliği ve yeme miktarına karşı bir tepkin var. Ama ikincisininle daha rahat yemek yiyorsunuz ve daha rahat beraber zaman geçirip yatıyorsunuz. Yani daha az hareket ediyorsunuz. Çünkü ikincisi de kilolu diyorsun bana.
hı hı,
Yani o yüzden o konularda, başka konularda başka fikirleriniz olabilir. Ben enerji, yani beslenmek ve hareket konusunda söylüyorum. Birincisiyle onun hareket, yani birincisi daha az yiyordur sizden ve daha hareketli bir kızdır.
hı hı.
Doğru mu?
Evet doğru.
Ama siz bunu sevmiyorsunuz ikiniz de. Ona karşısınız bu konuda. Onun bu davranışınızı da doğru bulmuyorsunuz. İki kardeş de. Yani sen iki numaralı ablanla daha uyumlusun gibi geliyor bana beslenme ve hareket kısımlarında.
Hı hı. Öyle işte. Bir de ben suyu içemiyorum.
Efendim?
Zar zor. Suyu içemiyorum.
Su içemiyorsun.
Evet.
Su içsen ne olur? Kilo mu verdin?
Yani kilo verdir. Ben de fazla su içemiyorum. İçmem de lazım.
Anladım. Şimdi bak kızım, şöyle anlatayım sana. Su kilo aldırmaz ve verdirmez. Su içersen de bir şey işe yaramaz. Senin en büyük sorunun anlattığın kadarıyla bence ikinci kız kardeşi, iki numaralı kardeşin, yani tanımıyorum seni ama yani tahmin ediyorum.
Hı hı.
Onu modellemişsin. Onun beslenme ve hareketini kopyalamışsın kendine. Aranızda kaç yaş var iki numarayla?
O 28 yaşında.
28. Ha, arada fark çok. Bir numara kaç? Kaç yaşında? Bir numara.
30 ya da 31.
31. Ha. Bak kızım sen herhalde yaşın 19. Aranızda tam 7, 8, 9 yaş var ablalarında. Öbürüsünde daha fazla var.
Hı.
Doğru mu?
Evet.
Ha, anladım. Sen biraz geç gelmişsin. O yüzden iyi mi baktılar sana? Çok mu şey yaptılar? Yaklaşımları, annen baban, aman kızım otur sen kalkma.
Zaten ben bebekliğimde bile kilolu gelmişim. 4 kilo, 4,5 falan kilo yani 4 kilo doğmuşum ben.
Tamam. Bu bir şey ifade etmez ama. Yani sen 4 kilo doğmuş olman şişman olman anlamına gelmez. Önce bu inancını da ortadan, kafandan kaldır. Bu da yanlış. Yani 4 kilo gelebilirsin, 5 kilo da gelebilirsin, 1500 gram da gelebilirsin. Fark etmez yani. Kilolu olmanı anlamına gelmez.
Hı hı.
Şimdi anlıyorum ki sen 3 numarasın ama bayağı bir yaş farkı var aranızda. Ailen büyük bir ihtimalle sana otur otur otur, ye ye ye, hareket etme diyerek çok telkin etmişler ki erken yaşta kilo almışsın zaten.
Evet. Hı hı.
Senin diyet yapmakla bu işi çözemezsin. Öncelikle onun altını çizeyim. Ama sen büyük bir ihtimalle çok büyük hareketsiz bir kızsın.
Hı.
Sen neden kendini harekete geçmiyorsun?
Evet.
Yani çeşitli, bak genç bir kızsın yani egzersizler yapabilirsin, salonlara gidebilirsin, dans edebilirsin. Yani sen enerjiyi tüketmiyorsun anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Diyetle enerjini azaltmak istiyorsun.
Evet.
Bu da yanlış bir yöntem. Bak alıp alıp veriyorsun anladığım kadarıyla. Kilo verdiğin olmuş, sonra geri almışsın.
Hı hı.
Sebebi hareketsizliğinden kaynaklanıyor.
Evet.
Diyette şöyle bir mantık oluyor kızım. Ne kadar çok diyet yaptıkça, enerjimizi azalttıkça günlük hayatımızda hareketimizi de zorluyoruz.
Hı hı.
Onu da azaltmaya başlıyoruz zaman içerisinde. Ve bir süre sonra artık veremez hale geliyoruz.
Hı hı.
Çünkü daha çok az yiyoruz, daha az hareket ediyoruz. Daha çok az yiyoruz, daha çok az hareket ediyoruz. Ve böylelikle hem güçsüzleşiyoruz. Anlatabildim mi? Onun yerine şunu yapmalısın. Bedenin ihtiyacı miktarda beslenmeyi öğrenmelisin ki benim YouTube'dan videolarımı izle.
Hı hı.
Orada anlatıyorum uzun uzun. Yavaş yavaş hayatında hareketi arttırmanı tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yani küçük küçük günde yarım saat, bir saat, sonra 1,5 saat, sonra 2 saat, sonra gün içerisinde yayarak hareketini arttırmak.
Hı hı.
Yani ip atlamak, dans etmek, zumba dansları yapmak, merdiven çıkmak, yüzmek, koşmak, yürümek, voleybol oynamak.
Hı
Sen genç bir kızsın, senin buna ihtiyacın var kızım.
hı.
Senin böyle diyet fikirleriyle hayatını bugünden yemeklerle savaşarak geçirmeye zamanın yok. Yanlış bir şey bu.
Hı hı.
Allah korusun. Yani yemekle sen savaşıyorsun. Yani anlattığın kadarıyla.
Evet.
Bence hareketle sevişmeyi öğren. Yani hareketli sevmeyi, onunla mutlu olmayı öğren. Hareket. O zaman vücudundaki kiloların kalıcı olarak hayatını terk edecek.
Hı hı.
Ve bedenin de daha cildin de daha çünkü bak bu yaşta 125 kilosun. Bunun başka çözümü de yok.
Hı hı.
Yani sakın ola ameliyat gibi şeylere girme. Kafanı değiştir. Bak ben seni anlıyorum.
Yok.
12 yaşına kadar senin işte ablanı taklit etmiş olabilirsin.
Hı hı.
Anne babanın davranış alışkanlıklarını modellemiş olursun. Senin kendi suçun değil bu.
Hı hı.
O ailenin yapısı. Babanları da suçlama. Sakın öyle bir şey anlama. Öyle bir şey de söylemiyorum.
Hı hı.
Tam tersine seni çok sevmişler. Daha az hareket etmeni ve daha çok böyle yemek yemeni şey yapmışlar, desteklemişler.
Hı hı.
Ama şimdi artık yetişkin bir kızsın. Sen kendin doğruları seçebilirsin.
Hı hı.
Senin seçmen gereken şeyse, çözümse hareket, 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 hareket.
Aynen.
Hareket deyince günlük hayatımızda hareketi arttırmak.
Hı hı. Sözünüzü kesiyorum da
Evet.
ben diyete başlamadan önce diyeti Temmuz'dan önce yani 146 kiloydum.
Tamam.
Yani diyet yaparak da bu 123 kiloydum. Ama bugün almışım yani bu hafta.
İşte ben de diyorum ki sen diyetle kilo verme çözümüne gittikçe bir süre balon gibi bir süre kilo veriyorsun.
Hı hı.
Sonra tekrardan almaya başlıyorsun.
Evet.
Bu da yani hem emek hem zaman her şeyi kaybediyorsun yani.
Hı hı.
Senin şu anda yemek tabii ki ihtiyacından daha fazla beslenmene, gereksiz beslenmeni zihninde öğretmelisin.
Evet. Hı
Yani bedenin ihtiyacı miktarda beslenmeyi zihnine öğretmelisin. Bunun için de YouTube'da videolarım var, Deniz Egece diye yazarsan orada anlatıyorum bunu uzun uzun. Yani şimdi başka izleyiciler de başka sorularla beklediği için ben demek istediğim diyet takıntılı olmak yerine seni bedenin ihtiyacı miktarda beslenmeyi beynine öğretebilirsin.
hı. Hı hı.
Sonradan da ikinci büyük çözümün, yani kesinlikle çözümün kiloyu aldıran hareketsizlik, verdirecek olan da hareket diyerek harekete odaklanman lazım beyninde.
Hı hı.
Çeşitlendirmen lazım hareketi. Yani merdivenlere çıkmalı, işe, okula yayan gitmeli, efendime söyleyeyim cumartesi pazar ip atlamalı, pazartesi salı yüzmeli, çarşamba perşembe dans etmeli.
Hı hı.
Kendini harekette çeşitlendirmelisin.
Hı hı.
O zaman hem sarkmadan kiloların gidecek, hem gençliğin ve güzelliğin, dinamikliğin ortaya çıkacak, metabolizman güçlenecek, kas yapıların kuvvetlenecek, nefesin artacak, kondisyonun gençleşecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Artı hareket ettikçe kötü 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 düşüncelerden kurtulacaksın.
Hı hı.
Bu çok önemli. Yani ama diyet yapınca kasın güçlenmeyecek. Efendim aç kalacaksın örneğin.
Evet.
Efendim psikolojini değiştirmeyecek. Gıdaların sana zarar verdiğini veya faydalı olduğuna inandıracaksın kendini.
Hı hı.
Ondan sonra gıdaları kafanda büyüteceksin. Gıdaları kafanda büyütünce kendini küçülteceksin.
Hı hı.
Bu sefer de hep böyle döngü içinde, hep böyle şişman döngüyle, yani bir türlü bu şişmanlıktan kurtulamayacaksın.
Evet. Canlı yayından sonra sizinle konuşsam olur mu? WhatsApp, yani Instagram üzerinden.
Bugün olmaz ama yarından sonra olabilir. Bugün sen benim videolarımı önce bir izle, dinle. Sonra da konuşalım.
Tamam.
Oldu mu?